Gençler hepinize selamlar. Baktım kilo seksene dayandı. Hemen bisiklet. Hemen anında bisiklet. İlla kapıya dayanacak, değil mi? Huu. Şu an yollar boş olduğu için maskeyi takmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. See you. Arkadaşlar yollar biraz hızlı geldiğimiz için çok fazla konuşamadık, sohbet edemedik. Zaten bayağıdır binmediğimiz için GoPro'nun şarjını son dakika şarj ettim. Ne kadar gider bilmiyorum. üç beş dakika gider herhalde. Woohoo! Çok güzel. Çok güzel. Oh yeah. Buradan sahile. Evet, ışınlanma tamam. Sahil bomboş. Çünkü saat sekiz buçuk. Sokağa çıkma yasağına yarım saat var. Güzel yoldan eve kadar gideceğiz. Çok güzel. Yes. Gençler böyle işte. Böyle tatlı tatlı turdayız. Akşam gezintisi. Gayet güzel. Çok böyle soğuklar bastırmadan çıktığım iyi oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Yorumlara bekliyorum gençler.